Bir sözcükte yapı konusuyla ilgili soru arkadaşlar karşımızda. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede isimden isim yapma eki almış sözcük vardır diyor. Bakalım. Birlikte sözcüğü, kelimenin kökü birdir. Bir kelimesi lık lik dediğimiz isimden isim yapma ekini almıştır. Unutmayın, lık lik her zaman isimden isim yapma ekidir. Ve birlikte sözcüğünde isimden isim yapma eki var diyebiliriz. İki, ikinci cümlede birleşik yapılı sözcük vardır. Nasıl sözcüğü birleşik yapılıdır? Ne asıl? İki sözcüğün bir araya gelmesi oluşuyor. Üçüncü cümlede bir sözcük hem yapım hem çekim eki almıştır diyor arkadaşlar. Hazırlıklar, bakın hazır kelimesi kök, lık her zaman yapım, lar eki de her zaman çekim ekidir. Dördüncü cümlede yüklem birden fazla çekim eki almıştır. Yüklemimiz vermek sözcüğü, acak ecek gelecek zaman eki, dı, di, hikayesi, M de şahıs ekidir arkadaşlar. Yani üç tane çekim eki var. Cevabımız Edirne. Beşinci cümlede birleşik yapılı sözcüklerin hepsi birden fazla yapma eki almıştır diyor. Hayır. Nasıl sözcüğü birleşik yapılıdır ve yapma eki almamıştır. Cevap Edirne. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi farklı yolla oluşturulmuş birleşik yapılı bir sözcüktür? Farklı yolla. Peki yollar neler, ona bakalım. Bakın bize anlamını sormuyor, yapısını soruyor. Yani nasıl oluşturulmuş onu bize soruyor. Birinci yol iki tane isim bir araya gelebilir. İkinci yol bir isim bir fiil bir araya gelebilir. Örnek verelim isterseniz bunlara. Aslan ağzı, terk etmek. Peki üçüncü yol nedir? İki tane fiil bir araya gelebilir. Sevebilmek. Sevmek ve bilmek. Üç tane yol var gördüğünüz gibi. Şimdi keçi boynuzu iki tane isim bir araya gelmiş. Kuşburnu iki tane isim. Vişne çürüğü iki tane isim. Bülbül yuvası iki tane isim. Ayşe kadın iki tane isim bir araya gelmiş. Peki iki tane isim bir araya geldiğinde biz neye bakıyoruz? O zaman bunların isim tamlaması mı, sıfat tamlaması yoluyla mı oluştuğuna bakıyoruz. Sıfatın soruları nasıl ve hangidir? Burada ismin sorusu ise nedir arkadaşlar? Bakın ne boynuzu, ne burnu, ne çürüğü, ne yuvası, ne kadın olmuyor. Çünkü bu sıfat tamlamasıdır. Diğerleri isim tamlamasıdır. Cevap Edirne. Bu parçadaki kimi sözcüklerin yapısıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Öyküleme sözcüğünde isimden fiil yapma ve fiilden isim yapma. Şimdi kelimenin bir kere kökünü bilmemiz gerekiyor. Kökü öykü. Öykü isim. Öyküden öykülemek, isimden fiil. Öyküleme, fiilden isim. Unutmayın mame, bak bunu unutmayın. Mame, makmek her zaman fiili isim yapan yapım ekidir. Olumsuz ekiyle karıştırmayın tabii.
Duygularını sözcüğü yapım ve çekim eki almıştır. Duymaktan gelir. Duymaktan duygu yapım ekidir. Fiilden isim yapım ekidir. Lar da çekim ekidir. Karşımdakinin sözcüğünde tamlayan eki kullanmıştır. Evet, in dediğimiz tamlayan ekine yer verilmiş. Tamlayan eki biliyorsunuz isim tamlamalarında geçer. Konuşmak sözcüğünde fiilden isim yapım eki vardır. Konuş fiil kökü. Konuşmak fiilden isim yapım eki. Az önce ne dedik? Mame, makmek her zaman fiili isim yapan bir yapım ekidir. Cevabımız Edirne. Yaşatıyor sözcüğünde fiilden isim yap, yapım eki yok. Kökü nedir? Yaş. Yaştan yaşamak ve yaşatmak. Yaş isim, yaşamak isimden fiil, yaşatmak fiilden fiil. Cevap Edirne. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisi yapıca birleşik bir sözcüktür? Birleşik sözcük iki sözcüğün bir araya gelmesi oluşur ve hemen nasıl sözcüğünü görüyoruz orada. Ne asıl? İki sözcük bir araya geliyor ve ses düşmesi var. Cevabımız Denizli. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi zaman eki almamıştır? Şimdi zaman eklerini bir hatırlayalım. Dıdi, mışmış, acakecek, ar er, mazmez olumsuzu ve yor şimdiki zaman. Aynı zamanda makta mekte de şimdiki zaman ekidir. Peki bunda ne karışıyor arkadaşlar? Anası mezar dikecekmiş dediğimiz sıfat fiil ekleriyle zaman ekleri ne yazık ki karıştırılıyor. Çok basit bir not söyleyeyim size. Unutmayın lütfen bunu. Yüklemde geçen acakecek, ar er, mazmez ve mış miş ekleri zaman ekidir. Cümlenin ortasında geçiyorsa büyük ihtimalle sıfat fiil ekidir. Bakın söyleyebilir mi? Ar er var. Bulunuyorsa yor var dikkat ederseniz. Söylenebilir, ar er var, ır ir yani. Anlaşılabilir, ır ir var. Zenginleştirilmiş mış miş var. Fakat dikkat ederseniz zenginleştirilmiş sözcüğünde mış miş sıfat fiil eki. Çünkü orada bir sıfat tamlaması var. Nasıl dil? Zenginleştirilmiş dil. Cümlenin ortasında geçiyor mış miş. Ve ne dedik? Cümlenin ortasında geçerse büyük ihtimalle sıfat fiil ekidir. Cevabımız iki yani Bursa. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sanatçının sözcüğü yapım ve çekim eki almıştır. Doğru. Kelimenin kökü sanat. Çığ yapım. Ne kaynaştırma. ın çekim. İkinci sözcük yapıca birleşik bir sözcüktür. Evet, olmak ve bilmek sözcükleri bir araya geliyor. Unutmayın, e-bilmek dediğimiz bir kelimedir. Bilmek kelimesidir aslında. Burada olmak ve bilmek kelimeleri bir araya geliyor. Üçüncü sözcüğün kökü fiildir diyor. Yaşamla sözcüğün kökü yaştır. Yani yıl demektir. Siz yılı yaşıyorsunuz. İsim köklüdür arkadaşlar. Fiil köklü değildir. Cevap Ceyhan.
Dördüncü sözcükte çekim ekinden sonra yapım eki vardır. Bitişik yazılan ki yapım ekidir. Unutmayın. Biz buna ilgi eki diyoruz. Ve genellikle çekim ekinden sonra geliyor. Orada gördüğünüz gibi da d çekim ekidir. Ki yapım ekidir. Sıfat yapan ki de deniyor buna aynı zamanda. Uğraşısında, u, uğraşındaki sanatçı. Hangi sanatçı? Uğraşındaki sanatçı. Felsefenin sözcüğü tamlayan eki almıştır. Evet, in dediğimiz tamlayan eki almış. Felsefesinin damgası derken isim tamlaması var ve tamlayan ekiyle karşılaşıyoruz. Cevap Ceyhan. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangileri yapıca diğerlerine farklıdır? Yapı dedi mi? Basit, türemiş ve birleşik aklımıza geliyor. Şimdi söyleyebilmek, söylemek ve bilmek kelimeleri bir araya geliyor, birleşik. Yararlandıkları kökü yaramaktır. Yaramaktan yarar, yararlanmak yani yapma eki alıyor, türemiş bir sözcüktür. Yer verebiliyor, yer vermek iki sözcük bir araya geliyor, birleşik. İfade etmek iki sözcük bir araya geliyor, birleşik. Yönelmekte kökü yöndür, yönden yönelmek olmuştur. Yani cevabımız iki ile dört, iki ile dört türemiş sözcüktür. Diğerleri birleşik yapılı sözcüktür. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisi birleşik yapılıdır? Birleşik yapılı iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşur ve farklı yollarla oluşur. İki tane isim bir araya gelebilir. Bir isim bir fiil bir araya gelebilir veya iki tane fiil bir araya gelebilir. Unutmayın, herhangi bir fiilde olumsuzluk eki görürseniz, yani mame, mazmez görürseniz o fiili hemen olumluya çevirin. Göremediğim kelimesini olumluya çeviriyoruz. Görebildiğim, yani görmek ve bilmek sözcükleri bir araya geliyor. Birleşik sözcüktür. Cevabımız Ceyhan.